Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve selleme teslimen kethira. Evet. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Ramazan-ı Şerifiniz, ibadetlerimiz, yapmış olduğumuz ibadetlerimiz, kılmış olduğumuz namazlarımız Rabbim inşallah bizlerden kabul eylesin. Zannediyorum canlı yayında bir sıkıntı yok herhalde. Anladığım kadarıyla. Evet, ses gelmeyen varsa veya canlı yayında sıkıntı olduğunu düşünen varsa bildirebilir. Hem böyle bir genel hasbihal edelim, bayramlaşalım. Ondan sonra tabii bir mukabelemiz olmuştu. Korona nedeniyle yarıda kesildi maalesef. 13-14. Cüzden sonra maalesef sizlerle olamadık. Bugüne kadar geldik. Evet, bir yani şöyle 15-20 gün hastalık, hastane sürecimiz oldu. Biraz sıkıntılı geçti diyebilirim. Ama siz kıymetli dostların duaları, hayırlı temennileri, efendim Kur'an-ı Kerimleriniz, şifa dilekleriniz ile bu duruma geldik. Şu anda nispeten daha iyi olduğumu söyleyebilirim. En azından hastane sürecini bitirmiş olduk. Elhamdülillah evimizdeyiz. Nefes alıp veriyoruz. Biraz nefes problemi var. Seste de belki fark ediyor zaten. Bir de ses problemimiz var ufak. Onları da zaman içerisinde atlatacağımızı ümit ediyoruz. Mevlam'dan ümit kesilmez. Evet, biz Allah'tan Ümit kesilmez deyip ümidimizi ona bağlıyoruz. İnşallah bu süreci geçiren her kim varsa Mevlam onlara da en kısa zamanda hayırlı şifalar versin. Özellikle yaşlı veya bünyesi zayıf veya farklı kronik hastalıkları olan insanlar hakikaten bu süreçte çok zorlanıyorlar. Korona deyip geçmemek lazım. Hastalık deyip geçmemek lazım. Yani hastalık zor. Efendimiz onun için aleyhissalatü vesselam her gün Allahümme inni eselukel afve vel afiye, afiyet istemiş. Efendim mağfiret istemiş. Allahümme afini fi bedeni, Allahümme afini fi cesedi, Allahümme afini fi sem'i, Allahümme afini fi basari. Allah'ım gözüme afiyet ver. Allah'ım cesedime afiyet ver, bedenime afiyet ver. Allah'ım gözüme afiyet ver, kulaklarıma afiyet ver diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep duasında bunları zikredermiş. Sabah akşam afiyet istermiş. Biz de tabii ki afiyet istiyoruz. Çünkü bir insanda hakikaten afiyet yoksa, sıhhat yoksa ibadetler de eksik oluyor, hayatın tadı da olmuyor. Yani Allah'a yapacağınız kulluklarda da insan hakikaten sorunlar, sıkıntılar yaşayabiliyor. İyi bir şey yapmak istediğinizde de yapamıyorsunuz. Onun için afiyette olmak, sıhhatte olmak, sıhhatli olmak her zaman bir müminin isteyebileceği bir şey. Biz de afiyet istiyoruz, sıhhat istiyoruz. Mevlam inşallah bu süreci geçiren herkese sıhhat, sağlık, afiyet ihsan eylesin diye dilekte bulunuyoruz, niyazda bulunuyoruz. Mevlam kabul eylesin. Evet, bugün bayram. Bayramınız inşallah iyi geçiyordur. Tabi pandemi de özellikle Türkiye'de yaşayan insanlar, evet Bilal abimiz, sizin de bayramınız mübarek olsun. Rabbim acil şifalar versin demiş. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yine Derya ablamız. Hepimiz iyi olalım inşallah. Allah sizlerden de ebeden razı olsun. Mustafa Yusuf kardeşimiz, hayırlı bayramlar sizlere de. Özellikle Türkiye'de pandemide tabi biraz kapalı bir süreç var şu anda.
İşte marketlerde bile bazı şeyleri alamadığımız bir süreç. Enteresan, garip bir süreç yaşıyoruz. Evlerimizde işte sadece en azından dostlarımızı, akrabalarımızı, bu bir fırsat. Hani bazen imkanımız yoktu, gidip gelemiyorduk ama bu da güzel bir fırsat. Mutlaka büyüklerimizi, akrabalarımızı, çevremizi, görüntülü olabilir. Bakın görüntülü imkanlarımız var. Bu bizim için bir vecibe, bir vazife. En azından bu şekilde birlikte kalmak lazım. Bağları koparmamak lazım. Bağlarımızı sağlam tutmak lazım. Bayramımızı bayram etmek lazım. Şimdi Alvarlı Efe Hazretleri'nin malum güzel bir sözü var. Cürmü hatalar gide bayram o bayram ola. Günahlar gidince bayram olur o zaman. Günahların gitmesi de bizim Allah'ın emirlerini dinlememiz, yasaklarına uymamızdır. Allah bize sıla-i rahimi emreder. Allah bize akrabaya iyilikte bulunmayı emreder. Yani cuma günü her zaman okunur. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Yani akrabaya, yakınımıza, en yakınlarımıza. Sonra Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde ve qada rabbuke alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Allah kendisine ibadet edilmesini ister. Ardından da anne babaya iyilikte bulunmak. En başta anne baba gelir. Ondan sonra da akrabalar. Anne babadan sonra artık işte dayıdır, haladır, teyzedir, amcadır. Onların çocuklarıdır, arkadaşlarımızdır, dostlarımızdır. Onlar geliyor onlardan sonra da. Onlara iyilikte bulunmak, ihsanda bulunmak, güzellikte bulunmak. Bayramın en güzel taraflarından bir tanesidir. Günahlarımızın affolunmasının sebebi işte bu olsa gerektir. Bu çünkü Allah'ın emridir. Bakara suresinin hemen başında Allah'ın emrinin çiğnendiği noktalardan bir tanesi anlatılırken onlardan bir tanesi اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ kesiyorlar. مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلْ. Allah'ın sıla-i rahimi emrettiği şeyi kesiyorlar diyor. Yani kesmemek lazım. Ulaike humul hasirun. Onlar husrana ermiş olanlardandır diyor. Evet, sesiniz çok kısık diyor. Sesimin kendisi kısık yani siz. Çok fazla da bağıramıyorum.
Onun için biraz nasıl yapsak bilmiyorum veya şöyle bir çözüm bulayım. Şu anda ses biraz yükseldi mi bilmiyorum. Ama nispeten muhtemelen yükselmiştir. Bunun daha ötesinde de zannetmiyorum yükselebileceğini. Çünkü ben kendi sesim kısık, yani benim sesim kısık şu anda. Bu korona sürecinden dolayı biraz seste sorun yaşıyorum. İnşallah düzelmiştir diye düşünüyorum. Evet. Bayram böyle buruk bir bayram. Aynı zamanda tabi Mescid-i Aksa'da olan hadiseleri biliyoruz. İslam aleminde olan hadiseleri biliyoruz. Onlar için de dua ediyoruz. Onlar için üzülüyoruz. Ama yapmamız gereken, bize düşen görevler var mı? Var. En büyük bize düşen görev Mescid-i Aksa'yı, efendim kutsallarımızı, sizlerin de bayramınız mübarek olsun Hasan Bey. Kutsallarımızı bizim elimizde tutmak veyahut da kutsallarımıza sahip çıkmanın en önemli yolu Allah ve Resulüne itaat etmektir. Onun için Allah ve Resulüne itaat etmek de Kur'an ve sünnet yolunu takip etmektir. Kur'an-ı Kerim bize şunu söyler. Aleykum enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Siz öncelikli olarak kendinizi düzeltin diyor. Siz düzgün olduktan, siz ıslah olduktan, siz iyi olduktan sonra kötüler size zarar veremezler diyor. La yadurrukum. Allah hiçbir zaman sözünde, Allah'ın sözünde hulf olmaz. Onun için la yadurrukum men dalle izehtedeytum diyorsa öyledir yani. Onun için bize düşen şey, bir bayrak nereden düştüyse oradan onu o bayrak oradan kalkar. Düştüğü yerden kalkar. Bu bayrak Allah'ın yasaklarını çiğnediysek onları geri tevbe etmek suretiyle, yeniden yapmak suretiyle efendim geri yerine getirebiliriz. Bayrak geri kalkabilir. Nedir o? Mesela Doğru sözlü olmak bir mümin için çok önemlidir. Yalan konuşmamak çok önemlidir. Gıybet etmemek çok önemlidir. Bunlar hep Allah'ın emirleri ve yasaklarıdır. Hakeza başkasının hakkına tecavüz etmemek, eliyle, diliyle, hal ve hareketleriyle, mimikleriyle, jestleriyle insanları rahatsız etmemek, ibadetlerini sağlam, tas tamam yapmak. İşin özeti aslında iyi bir insan, iyi bir Müslüman olmak. Biz bayrak buradan düştüyse, ki gördüğümüz kadarıyla evet, yani bugün ticari alemde olsun, başka alemlerde olsun, baktığımız zaman elin adamları bizden daha sağlam bu konularda. Yani elin adamları bizden daha iyi duruşlu olabiliyorlar. Şimdi herkesin hakkını teslim etmek lazım. İşlerini daha dürüst, daha sağlam yapabiliyorlar. Halbuki bu ahlak bize aittir. Allah, İnnallâhe mutkinun yuhibbul itkan. Allah mutkindir. Yaptığı işi mükemmel yapmıştır. Mesela bizi mükemmel yaratmıştır. Yapılan işi de mükemmel yapılmasını sever, ister. Onun için biz de işlerimizi mükemmel yaparsak böyle zulümlere maruz kalmayacağımızı ben düşünüyorum. Ayet-i kerime okudum orada. Aleykum enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Evet. Bayramınız mübarek olsun demiş Gülseren kardeşim. Sizlerin de mübarek olsun. Ferhat kardeşim sizlerin de mübarek olsun. Rabbim inşallah bizlere nice bayramlar yaşatsın. Hepimize nice bayramlar yaşatsın. Ben öyle hani bir hasbihal edelim dedik. Hem sağlık durumu merak eden kardeşlerimiz oldular. Çok sordular. Onunla alakalı bir ufak bilgi vermek istedim. Bu süreçte ben duanın ehemmiyetini fark ettim. Özellikle müminin müminin gıyabında yaptığı dua çok önemli. Sizlerin destek olan herkesin dualarını yakinen hissettim. Allah ebeden razı olsun hepinizden. Yani hatimlerle, yasinlerle, dualarla, zikirlerle destek oldunuz. Bu süreci atlatmama vesile oldunuz. Rabbim hepinizden ebeden razı olsun. Ayrı ayrı herkese bu konuda müteşekkirim, teşekkür ediyorum.
Rabbim bizleri güzel dostlardan, güzel insanlardan ayırmasın. Neticede bir ömrümüz var. Bu ömrümüzde ömrümüz bitecek. Bu ömürden sonra da ahirette buluşacağız yani. Onun için el ahillau yevmeizin ba'duhum evliyâ'u ba'd. Dostlar öbür tarafta buluşacaklar yani. Allah da bize hayırlı buluşmayı nasip eylesin. Güzel dostlarla güzel buluşmalar nasip eylesin. Bizi iyi insanlarla beraber eylesin. Yani ben bir de hani dediğim gibi tekrar bu süreçte dualarını esirgemeyen herkesten, yani çoluk çocuk, yaşlı, her kim varsa, yakın uzak, kadın erkek kim varsa Rabbim ebeden hepinizden razı olsun. Ayrı ayrı müteşekkirim. Rabbim inşallah kim, Efendimizin hadisi var, kim bir kardeşin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Bunu hani ben duam ediyorum, Rabbim de sizlerin ihtiyaçlarını gidersin diyorum ama Allah zaten buyurmuş, ben gideririm diyor. Kim bir müminin ihtiyacının gidermesi için gayret gösterirse Allah da onun ihtiyaçlarını giderir. Bu dünyada mutlaka Mevlam ona sahip çıkar. Onun için her zaman inanan insanların, kardeşlerimizin, bütün insanların ihtiyaçlarını giderme hususunda gayretli, aşk, şevk, heyecanlı olmak lazım ki bir gün biz muhtaç olduğumuzda da bizim de ihtiyacımıza koşulsun. Evet, İstanbul'da iftar vakti demeyeceğim. Şu anda ezan vakti. Akşam namazı ezanı şu anda okunuyor. İşte böyle yani şu anda iftar vakti diyemiyoruz. Bitti çünkü. Ömür de böyle bitiyor. Bir şekilde bir gün bitecek yani. Onun için güzel işler yapmak lazım. Güzel ameller işlemek lazım. Güzel insan olmak lazım. Dün itibariyle teravihi de kılamadık. Bitti yani. İstesek de kılamayız yani. Sahura kalkamıyorsunuz. Yok, sahur bitti çünkü yani. Bitti. Markete gidiyorsunuz, bir ürün alacaksınız. Bitti diyor. Yok yani, yok. Yok mu iş diyorsunuz? Yok diyor yani. Gelmeyecek mi? Gelmeyecek yani. Yani bilmiyoruz diyor. Belki gelir, belki gelmez veya. Onun için Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin diyor ya. İşte o şeyler bize gelmeden önce kıymetini ne yapmak lazım? Bilmek lazım. Allah kıymetini bilenlerden eylesin bizi inşallah. Ben sizi fazla yormayayım. Evet, sizi fazla yormayayım derken ben de biraz yoruldum. Kusura bakmayın. Artık böyle eskisi gibi çok böyle uzun metrajlı maalesef konuşamıyoruz. Kesik kesik konuşuyoruz. Ama inşallah yeniden Kur'an saatini, bugün aslında şu anda Kur'an saati. Saat her gün Ramazan'dan önce 8'de Kur'an saati yapardık. Yine ona denk geldi. Şu anda Kur'an saati. Biraz inşallah kendimize geldiğimizde Kur'an saatine yine devam edeceğiz. Kur'an derslerimize, tecvid derslerimize, Kur'an Arapçasına düşündüğümüz bazı projelerimiz var. Onlara inşallah devam edeceğiz. Kıraat derslerimize devam edeceğiz. Mevlamız nasip eder, başka bir keder önümüze çıkarmazsa devam etmeyi düşünüyoruz. Evet, Kral Samet kardeşimiz çok geçmiş olsun demiş. Allah razı olsun. Evet, Rabbim inşallah hepimizi güzel eylesin. Bizleri Kur'an'dan ayırmasın diyelim. Peki söyleyecek söz kalmadı. Sizin de başınızı ağartmayayım. 20 dakikamızı da doldurduk. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Bütün hatalarımız, günahlarımız affolunsun. Mevlam ne kadar ihtiyaç sahibi olan insan varsa onların bütün ihtiyaçlarını gidersin. Rabbim uzak yakın zulüm altında inleyen her kim varsa bir an önce o zalimlere akıl fikir versin. Onların zulümlerini durdursun. Mazlumlara da sabırlar, metanetler, sekineler nasip eylesin inşallah. Ne kadar dünyanın dört bir tarafında elem çeken, sıkıntı çeken, mağdur olan her kim varsa Rabbim inşallah onların da yar ve yardımcısı olsun. Evet, Azerbaycan'a da bizden selamlar. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Peki yayınımızı burada kapatalım. Hamdolsun sağlık durumumuz iyi şimdilik. Ondan sonra nefesimiz var. Bayramımızı da böyle de olsa yaşadık. Mevlamıza hamdolsun. Evet, kapat artık diyorsunuz, yeter diyorsunuz. Peki kapatıyorum. Fi emanillah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.